Mikrofonlar. Evet çocuklar. Merhabalar, nasılsınız? İyiyiz.
İyiyiz.
Evet, duyuyorum.
İyiyiz.
<chuckles> Mikrofonlar kapalıyken unutuluyor.
İyiyiz.
Nasıl geçti hafta sonu?
İyi.
Çok güzel geçti.
Güzel. Güzel.
İyi, güzel.
İyi.
2 gün görüşemedik.
Harikaydı.
Evet, o zaman şimdi evet, havalar güzelleşti.
Bahçeye çıktım. Başka bir şey yapmadım.
Bahçesi olanlar çıkabilir. Diğerleri balkonda bol bol temiz hava alabilir. Bugün şimdi dersimiz fen bilimleri çocuklar. Fen bilimleri kitabımızı açmış olmamız gerekiyor. Herkes hazır mı?
Ki açtık.
Evet öğretmenim.
Evet, sayfa 111 ile başlıyoruz o zaman.
Evet.
Ders başladığında kameralarımızı kapatalım. Sorusu olan açarak konuşabilir. Evet, sayfa 111'i açtık mı çocuklar? Evet, birisi bana en son cuma günkü dersimizde doğal ve yapay çevreyi öğrenmiştik. Birisi bana hatırlatabilir mi? Evet, neler hatırlıyoruz? Doğal ve yapay çevre neydi? Bir hatırladığınız
Öğretmenim.
Ben
kadarıyla.
Öğretmenim.
Evet, kim?
Öğretmenim.
Evet Burak'cığım.
anlatabilirim.
Burak, kameranı açarak konuşursan çok sevinirim. Evet.
Doğal çevre kendiliğinden oluşan, yapay çevre bizim yaptığımız.
Evet. İnsanlar tarafından yapılan çevre. Evet. Hatırlıyor herkes umarım. Şimdi birazcık etkinliklerle devam edelim. Evet, sayfa 111'de şurada bir not var. Birisi bize okusun o notu.
Öğretmenim ben okuyabilir miyim?
Okuyabilirsin Egeciğim.
Deniz, orman, dağ, çöl gibi kendiliğinden oluşan ortamlar doğal. İnsanların oluşturduğu ortamlar yapay çevredir.
Evet, bunu geçen ders Cuma günü öğrenmiştik. Şimdi bakalım görsellerden hangileri doğal, hangileri yapay? Dolmabahçe Sarayı çocuklar doğal mı yapay mı?
Ben gittim öğretmenim.
Evet, gidenler var mı?
Yapay.
Yapay çevre, evet. Hemen Y harfini yazıyorsunuz Dolmabahçe Sarayı'nın. Evet, peki Pamukkale travertenleri? Bir önceki derste örnek olarak vermiştik. Neye örnek vermiştik?
Ben gittim öğretmenim, doğal.
Doğa.
Doğal çevre. Ilgın nasıl oluşuyor Pamukkale travertenleri? Kendiliğinden nasıl oluşmuş?
Kolye.
Doğal çevreye örnek.
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim. Ben tam olarak hatırlamıyorum ama peri bacalarını daha çok hatırlıyorum. Onu söyleyebilir miyim? Peri bacalarını sonra sırası gelince.
Tamam, peri bacalarını söyle. O da doğal çevreye örnekti.
Peri bacaları nasıl oluşmuş?
Peri bacaları böyle kaya kütleleri düşünün. Rüzgar olarak yani nasıl desem rüzgarın etkisiyle oyuklar oluşmuş.
Rüzgarın etkisiyle. Evet.
Öğretmenim
Öyle biliyorum.
Evet. Efendim Bünyamin.
Pamukkale'ye gitmiştik.
Ne kadar güzel. Gördün mü peki Pamukkale travertenlerini?
Ben yüzmüştüm orada.
Gördüm.
<laughs>
Güzel. Evet çocuklar, Pamukkale travertenleri de doğal çevreye örnek, yeraltı sularının açığa çıkmasıyla oluşan bir doğal bir unsur bu ama bunu çok detaylı bir şekilde okuyarak öğrenebilirsiniz. Bu konuyu saptırmak istemiyorum detaylara girerek. Evet, Yedigöller Milli Parkı. Biz ne demiştik? Milli parklar ve doğal anıtlar doğal çevreye örnek demiştik. Yedigöller Milli Parkı çocuklar, bakın görselde de görüyorsunuz. Hangi çevreye örnek?
Doğal.
Doğal çevre, evet, işaretliyoruz, yazıyoruz kitabımıza da.
Doğal.
Dağlar çocuklar, bakın burada Kaz Dağları var.
Doğal.
Ben oraya da gittim.
Harika. Ne güzel gezmişsin Ilgın. Evet, Kaz Dağları da doğal.
Balıkesir'de.
Peri bacaları, demin Ilgın bahsetti.
Doğal.
Doğal, rüzgarın etkisiyle oluşan yapılar bunlar.
Aa, ben de gittim.
Evet, Topkapı Sarayı çocuklar, İstanbul.
Yapay.
Evet, yapay
Yapay.
Gittim.
çevre.
Yapay.
Harika. Evet, doğal ve yapay çevreyi artık birbirinden ayırt edebiliyoruz. Ne olduğunu da anladık. Şimdi cümlelere bakalım. Bu cümlelerde bakalım bahsedilen yerler doğal mı, yapay mı? Parkta oyun oynadık. Park. Yusuf'cum söyle bakalım, doğal mı, yapay mı?
Yapay.
Yapay çevre. İşaretliyoruz kitabımızda çocuklar. Arabalar köprüden hızlıca geçiyordu. Köprü. Evet, Kayra, köprü yapay mı, doğal mı?
Yapay.
Yapay.
Yapay çevre. 50 metre uzaktan Manavgat Şelalesi'nin sesi duyuluyordu. Evet çocuklar, şelale doğal mı yapay mı? Söyle bakalım Sümeyye. Şelale. Sümeyye.
Doğal.
Doğal çevre. Yabani hayvanların dağdaki yaşamı zorlaştı. Dağ, dağlar hangi çevreye giriyordu Kayra? Dağ doğal mı yapay mı?
Doğal.
Doğal. Soğuktan yiyecek bulamayan kuşlar evlerin pencerelerine kondu. Bakın çocuklar, doğal ortamında değiller. Evlerin pencerelerine kondu. Nasıl? Burak, evler
Yapay.
Burak?
Yapay.
Yapay çevre.
Şey kapalıydı.
Tamam.
Mikrofonu.
Bu yazı denizde geçirdik. Deniz. Aynur'cum, deniz doğal çevre mi, yapay çevre mi? Aynur. Mikrofonunu aç tatlım.
Tamam.
Deniz doğal mı, yapay mı?
Doğal.
Doğal çevre. İremciğim, şehrin dışına fabrika kuruldu. Fabrikalar hangi çevreye giriyordu?
Yapay öğretmenim.
Yapay, teşekkür ederim. Az yağmur yağdığı için barajlardaki su azaldı. Fatih, barajlar hangi çevreye giriyordu Fatih'ciğim?
Yapay.
Yapay çevre. Kitapta burada hata var çocuklar. Barajlar yapay çevre. Evet Sencer, yüksek binalar yüzünden gökyüzünü göremez olduk. Yüksek binalar yapay.
Yapay.
Çocuklar bu son ikisini yapay yapmayı unutmayın. Evet. Tamamladık mı bu sayfayı?
Evet.
Evet. Şimdi sayfa 117'ye geldik. Test sorularını çözeceğiz birlikte. Sayfa 117'yi açıyoruz çocuklar. Kayra'cığım birinci soruyu bize okur musun?
Görsellerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Evet.
A. Göl kendiliğinden oluşmuş bir ortamdır.
Doğru mu?
Doğru.
Bir atalım hemen A şıkkının yanına.
B.
Diğer şıklara da bakalım.
B. Göl ve havuz doğal çevredir. C. Havuzda daha çok
Doğru mu bu? B doğru mu Kayra?
Hayır. Hayır.
Hayır. Havuz değil, evet.
Havuzda daha çok canlı yaşar. Yanlış.
Hangisi doğru şıklardan?
A.
A şıkkı. Aferin Kayra'cığım, teşekkür ediyorum. Evet.
Öğretmenim ikinci soruyu okumak istiyorum.
Oku bakalım Bünyamin ikinci soruyu.
Aşağıdakilerden hangisi doğal çevreyi korumak için yapılması gereken değildir? Atık
Evet, doğal çevreyi korumak için gerekenlerden değildir diyor çocuklar. Evet.
maddeleri bahçelere toplamalıyız.
Doğru mu bu Bünyamin?
Doğru.
Neden? Atık maddeleri geri dönüşüme yollamalıyız. Bahçelerde toplamamalıyız.
Yanlış, yanlış. Yanlış.
Yanlış. Evet.
Toprak kirliliğini önlenmesi,
Önlemeliyiz. Evet. C şıkkı Bünyamin.
ormanları korumalıyız.
Hangisi yanlış?
A.
A şıkkı.
Atık.
Aferin Bünyamin. Evet. Üçüncü soru Sevgi.
Yukarıda verilen özelliklerden kaç tanesi doğal çevreye aittir?
Evet, doğal çevrenin özelliklerine bakıyoruz.
Canlı çeşitliliği çoktur.
Doğru mu?
İnsanlar oluşturulmuştur.
Çocuklar madde madde okurken doğru yanlış diye yorumlayarak yapalım. Canlı çeşitliliği çoktur. Doğru mu Sevgi doğal çevre için bu? Evet.
İnsanlar tarafından oluşturulmuştur. Yanlış.
Evet.
İnsan ve araçlara az rastlanır. Doğru.
Doğru. Kaç tanesiymiş?
2.
2. Evet çocuklar, ilk 3 soruda var mı anlaşılmayan bir yer? Rahatlıkla yapabildiğiniz sorular artık ayırt edebiliyoruz. Evet, doğal çevre ve yapay çevreyi. Dördüncü soru Yusuf. Evet Yusuf. Mikrofonunu unutma. Yusuf. Mikrofonun kapalı Yusuf'cum.
Evet öğretmenim.
Evet. Evet, oku bakalım dördüncü soruyu.
Aşağıdakilerden hangisi kendiliğinden oluşan ortamlara örnek olarak verilebilir? A.
Kendiliğinden oluşan ortamlara ne diyoruz biz Yusuf?
Orman. Doğal. Doğal ortam.
Evet. Evet, doğal çevre.
A. Orman. B. Hayvanat bahçesi. C. Spor sahası. A. Orman.
Evet, aferin. Teşekkür ederim. Beşinci soru. Kaan.
Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrenin önemini açıklar? Canlılar için doğal yaşam ortamı oluşturur. Doğru.
Evet.
İnsanlar her yerde doğal çevre oluşturabilir. Yanlış.
Evet. Önemini soruyor. Evet.
İnsanların yaşadığı bütün ortamlar doğal çevredir. Yanlış. Cevap A.
Doğru cevap. Aferin Kaan'cığım. Evet çocuklar, altıncı soru Burak.
Ben yapabilir miyim ya?
Sırayla çocuklar hepinize yaptırıyorum. İsimlerinizi de yazıyorum buraya atlamamak için. Evet. Burak'cığım oku altıncı soruyu.
Buna göre verilen ortamlardan hangileri bu tabloya yazılmalıdır? 1. Alışveriş merkezleri, 2. Parklar, 3. Hayvanat bahçeleri. Sefil
Evet, yapay çevre örneklerini soruyor. Hangileri?
Yapaysa parklar ve alışveriş merkezi.
Hayvanat bahçeleri doğal mı Burak?
Hayır.
Hayvanlar orada doğal ortamında mı?
Hayır. Hayvanat bahçesi üçü de. Üçü de.
O zaman hepsi. Evet. Çocuklar ilk sayfamız bitti. Diğer sayfaya geçiyoruz.
Hangi
7. sorumuz. Ege okur musun?
öğretmenim, altın ışığının bölümü hangi ışık?
Tamam.
Bünyamin 6. soruyu mu? Kaçırdın mı tatlım? 6. soru hepsi. Yapay çevreyi soruyor. Bu üçü de yapay çevreye örnek verilebilir. Doğru cevabımız C Bünyamin. 6. soru C.
Öğretmenim okuyayım mı?
Evet tatlım, okuyabilirsin.
Annesi Sinem doğum günü hediyesi olarak bir akvaryum aldı. Bu akvaryum ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A.
Evet.
Doğal çevredir. B. Yapay çevredir. C. Kendiliğinden oluşmuş bir ortamdır. B. Yapay çevredir.
Evet, B yapay çevredir. Aferin. Evet, 8. soruyu İremcim oku.
Tamam öğretmenim. Nerede? Ha. Doğal çevreyi korumak için yukarıdakilerden kaç tanesini yapmalıyız? 1.
Evet.
A. 1.
Direkt soruyu birkaç tanesini yapmalıyız. Bir tek tek maddelere bakalım. Doğal alanlardaki sulara atık maddeleri atmalıyız. Doğru mu? Korumak için böyle bir şey yapılabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Ormanlara zarar verenleri uyarmalıyız. Doğru.
Doğru. Bunu işaretledik. Başka?
Doğal alanlarda ateş yakmalıyız.
Yanlış.
Yanlış.
Evet, sadece şu ikinci madde doğru.
1. A.
Kaç tanesi diye. Bakın kaçıncısı demiyor. Bu tarz sorularda da bazen yanılabiliyoruz. Kaçıncısı, sanki ikinci madde doğru olduğu için iki gibi işaretleyenler var. Kaç tanesi doğrudur? Kaç tanesini yapmalıyız diye soruyor. Cevabımız A. Dokuzuncu soru Fatih. Evet.
Onur babaannesini ziyarete gittiğinde bahçesinde gördüğü kümesi çok sevdi. Bu kümes ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır?
Evet.
Doğal çevredir, yanlış. Yapay çevredir, doğru. İnsanlar tarafından yapılmıştır, doğru. A.
Evet. Hangisi yanlış? Doğal çevre değil. Bakın insanlar tarafından yapılmış bir kümes bu. Evet. 10. soru Sümeyye.
Evimizde ve okulumuzdaki çeşmeden su içmemizin sebebi
İçemememizin. Lütfen dikkatli. Evet.
içmememizin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Su tasarrufunu sağlamak. B. Doğal su kaynaklarımızı kirletmemiz. C. Çeşmeden su akması.
Hangisinden dolayı biz suyu çeşmeden içemiyoruz?
B. Doğal su kaynaklarımızı kirletmemiz.
Evet, doğal su kaynaklarımızı kirlettiğimiz için çeşmeden maalesef su içemiyoruz çocuklar. Evet, 11. soru Aynur. Okur musun 11'i bize?
Aşağıdakilerden hangisi daha çok hava
11'i okuyoruz Aynur'cum. 11. soru.
aşağıdakilerden hangisi hava
Kirliliğini
kirliliğini için
önlemek için
önlemek için
alınması gereken Aynur.
Bendim.
Evet, devam et. İstersen ben devam edeyim. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğini önlemek için alınması gereken tedbirlerden değildir? Evet, mikrofonumuzu kapatalım. İremcim sen de kapat mikrofonu tatlım. Evet, fabrika bacalarına filtre takılmalıdır. Evet, doğru. Hava kirliliğini önlemek için bu yapılması gereken bir şey. Kömür yerine doğal gaz kullanılmalıdır. Çöplerimizi çöp kutusuna atmalıyız. Evet, hangisi bunların hava kirliliğiyle önlemek için yapılıyor? Bize Sencer söylesin. Sencer, hangisi hava kirliliğini önlemek için alınması gereken tedbir değildir? Hava kirliliğiyle alakalı değil, hangisi? Evet, takip ediyoruz değil mi çocuklar?
B. Kömür yerine doğal gaz kullanmalı.
Bir daha düşün. Peki C şıkkının hava kirliliğiyle ilgisi var mı? Çöpler, çöp kutusu sanki çok toprak kirliliği gibi. Bu hava kirliliğiyle ilgili değil. Bu daha çok toprak kirliliğiyle alakalı bir tedbir. Çocuklar 11. sorunun cevabı C. A ve B şıkları hava kirliliğine sebep olan şeyler. O yüzden A ve B bu önlemleri aldığımızda hava kirliliğini önlüyoruz. Ama C şıkkı toprak kirliliğiyle alakalı bir konu. Evet, 12. soru Ilgın.
Evet, kameramı açayım mı?
Nasıl rahat ediyorsan açabilirsin. 12.
Aşağıdakilerden
Kitaptan okuyun çocuklar soruları. Aferin Ilgın, kitabından okuyorsun. Evet, devam et.
hangisi daha çok hava kirliliğine neden olur? Atık pillerin çevreye atılması, fabrika bacalarından çıkan dumanlar, fabrikaların bazı kimyasal maddeleri denizlere atması,
Çocuklar, evet. Bunların hepsi çevre kirliliğine sebep oluyor ama bakın sorularda şunu ayırt etmenizi istiyor. Hava kirliliği, toprak kirliliği, su kirliliği.
hava kirliliği diyor.
Evet, hava kirliliği ile ilgili olanı seçmemiz gerekiyor.
Şimdi
Yoksa hepsi çevreyi kirletiyor.
atık pillerin çevreye atılması bu hava kirliliğine neden olmuyor. Fabrika bacalarından çıkan dumanlar hava kirliliğine neden oluyor.
Evet, daha çok toprak.
Fabrikaların bazı kimyasal maddeleri denizlere atması bu da zarar veriyor ama çevreye su kirliliği oluyor.
Su kirliliği.
Yani hava kirliliği değil. O yüzden D şıkkı.
B, D yok Ilgı. B mi dedim? <laughs> Ben yanlış anladım.
B dedim, B dedim.
Pardon, ben D anlıyorum. Doğru söylüyorsun.
Sorun değil hiç.
<laughs> Evet çocuklar. Şimdi testimiz bitti. Doğal çevre ve yapay çevreyi birbirinden ayırdık. Çevre kirliliklerine baktık. Şimdi sayfa 119 ve 120 daha sonra yapacağız. Şöyle yapalım. Ödevinizi vereyim.
Öğretmenim 119 120 ödev mi bize?
Hayır, hayır değil. Söyleyeceğim şimdi ödevinizi. Sayfa 112 ve 113 ödev çocuklar. 112 ve 113. Notunuzu alabilirsiniz. Sayfa 112 ve 113 Fen bilimleri ödeviniz bugünkü. Mikrofonları kapatalım.
Öğretmenim, bir şey söylemek istiyorum.
Efendim. Tabii.
Ben not almıyorum. Ben sayfa sayılarını ayraçla işaretliyorum. Olur mu?
Olur olur, hiç önemli değil. Yani sonuçta kendini bir hatırlatma yöntemi bulmuşsun. Hiç sorun değil. 112, 113. Hatta çocuklar sayfa 116'da da bir bulmaca var. Çok keyifli. Bunu da yapabilirsiniz.
İyi.
112, 113 ve 116'daki evet.
Bu da mı bir ödev öğretmenim?
Son kez söylüyorum. Dikkatlice dinleyin. Ödeviniz Fen Bilimleri kitabı 112, 113 ve 116.
Öğretmenim ben 116'yı yaptım.
Tamam. Şimdi çocuklar şöyle bir sayfa daha yapalım. 117 ve 118'i yaptık. Evet, 119'u açabilir miyiz?
110.
119.
Öğretmenim benimkisi belli zaten.
Tamam Bünyamin'cim.
Buradan
119'u açıyoruz çocuklar.
Öğretmenim,
Evet, birinci soru.
ben okumak istiyorum.
Sevgi. Tamam Bünyamin oku. Evet, birinci soruyu oku Bünyamin.
Yukarıdaki görsellerle ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Kelebek ve kuzu canlı varlıklara örnektir.
Doğru mu Bünyamin? Kelebek ve kuzu canlı varlıklara örnek.
Doğru. Doğru.
Doğru. Evet.
Çiçek, ağaç cansız varlıklara örnektir. Yanlış.
Yanlış. Bunlar canlı varlıklar. Evet. Diğeri.
Kalem, araba, büyüteç cansız varlıklara örnektir.
Doğru. Hangisi yanlış? B şıkkı. Evet. İkinci soru Ege.
Açtım. Yukarıdaki varlıkların ortak özelliği hangisidir? A. Beslenme ihtiyaçları vardır. B. Cansız varlıklardır. C. Hareket etmezler. A. Beslenme ihtiyaçları vardır.
Evet. Canlıların ortak özelliklerinden biriydi çocuklar. Bunların hepsi canlı ve beslenme ihtiyaçları vardır. 3 Fatih. Fatih, mikrofonun.
Selin bu davranışıyla aşağıdakilerden hangisini yapmış olamaz? Selin annesine kızartma için kullandığı atık yağları toplayıp atık yağ bidonlarına koyuyor.
Evet.
<clears throat>
Evet. Hangisini yapmış olamaz bununla, bu davranışıyla?
Geri dönüşüm sağlayarak doğal kaynakları korumak, daha fazla yağ kullanmak, çevreyi korumak. Hem daha fazla yağ kullanmak.
Daha fazla yağ kullanmış olduğu anlamına gelmiyor. Sonuçta o kızartma yağları tekrar tekrar kullanıldığında zaten sağlığımıza zarar veriliyor ve kullanamıyoruz. En fazla çok kirlenmediyse ikinciye kullanılıyor. Ama mutlaka bir süre sonra atılıyor o yağlar. O yüzden daha fazla yağ kullanmak anlamına gelmiyor. Bunu yapmış olmuyor. Geri dönüşüm sağlıyor. Peki bu atık yağların geri dönüşümüyle ne yapılıyordu çocuklar? Hatırlıyor muyuz? Bu sizin projenizde. Atık yağları geri dönüştürerek ne üretiliyordu? Evet.
Biyodizel üretiliyordu.
Biyodizel, biyodizel.
Biyodizel üretimi, çevre dostu bir yakıt bu. Aynı zamanda sabun yapımında da kullanılıyor çocuklar. Atık yağlar geri dönüştürülüp sabun da yapılabiliyor. Evet, çok keyifli bir projeydi sizinle yaptığımız. Dördüncü soru. Evet, hangisi yapabilirsin?
Ben yapabilir miyim?
Hangisi doğrudur diyor. Oku bakalım.
A. Yapay çevrede daha çok canlı yaşar.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Doğru mu? Tamam, devam et bakalım.
B. Doğal çevre alanları yapay çevreye göre daha geniştir.
Karar veremedim galiba.
Yanlış.
Tamam, bir devam et.
C. Doğal ve yapay çevre arasında bir fark yoktur. Yanlış.
Yanlış. Fark var. C yanlış. Şimdi A'ya bir daha bak bakayım. Yapay çevrede daha çok canlı yaşar diyor.
A. Yapay.
Doğru mu?
Doğru.
Doğal çevre alanları yapay çevreye göre daha geniştir diyor. İkisi de doğruysa nasıl olacak? Bunlardan bir tanesi yanlış. Hangisi yanlış?
C.
C yanlış. Tamam, onu kesin yanlış diye eledik. A mı B mi? A ile B'nin arasında kaldık şu anda. Doğal çevre alanları yapay çevreye göre daha geniştir diyor. Yapay çevrede daha çok canlı yaşar diyor. Evet çocuklar, bu soruyla ilgili fikrini söylemek isteyen var mı?
Ben olsam B derdim öğretmenim.
Öğretmenim B, doğal çevre alanları yapay çevreye göre daha geniştir.
Bu mu doğru?
Bence o doğru öğretmenim.
Gözünüzün önüne getirin dağları, denizleri, ovaları, ormanları.
Cevap. Çünkü orman bir yere gittikten sonra bitmez bence.
Oğlum, D. Öğretmenim D.
Yapay çevrede insanlar yaşıyor genellikle ama canlı çeşitlerine baktığımızda daha çok canlı çeşidi doğal çevrede yaşıyor çocuklar. Evet, doğru olan B. Burada seni yanıltan insanlar oldu sanırım Sümeyye. Doğru dedin A şıkkına.
Ben demiştim.
Ama hayvan türlerini unuttun sanırım. Doğal çevrede yaşayan canlılar, bitkiler ve hayvanlar olarak düşündüğümüzde daha çok canlı yaşar doğal çevrede. Yani bu A şıkkı yanlış. Doğal çevre alanları yapay çevreye göre daha geniştir. Çocuklar, bu soru güzel bir soru sizin için. Evet, 5. soruya geçelim. Kim okumak ister? Oku bakalım Burak.
İdil hafta sonu arkadaşları ile birlikte görseldeki etkinliğe katılmıştır. İdil'in bu davranışı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur?
Evet, bakın ne yapmışlar? Gönüllü çöpçüler iş başında maskeleri, eldivenleri takmışlar, çöp poşetlerini almışlar, çevre temizliğine gidiyorlar. Peki hangisi doğru? Hangi şık?
A. Çevre.
Evet, çevre temizliğine katkıda bulunmuştur. Çok net şekilde zaten görüyor. Evet çocuklar, son olarak 6. soruyu da yapalım. Ödevinize 120'yi size ekleyeceğim. Bol bol vaktiniz var. 120 çünkü diğer sayfalar çok basit ve kısa sürede yapabileceğiniz sayfalar. Tam bir pekiştirme olsun, biraz da test çözmüş olursunuz.
Öğretmenim.
Evet, 6. soruyu Sevgi okur musun?
Doğal çevreyi korumalıyız diyen bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenir? A.
Evet.
Orman yok olmasını engellemek. B.
Evet.
Çöpleri yerlere atmak. C. Ağaçları kesmek.
Hangisi Sevgi?
Ağaçların yok olmasını engellemek. A.
Ormanların yok olmasını engellemek. Evet. Bunu yapması beklenir. Diğerlerini doğal çevreyi korumalıyız diyen birisi eğer bunları yaparsa söyledikleriyle çelişmiş olur. Evet çocuklar, fen bilimlerinden güzel soru çözdük. Şimdi ödeviniz 112, 113, 116 ve 120. Çok basit sayfalar bunlar. Böyle fazla gibi geliyor 4 sayfa ama değil. Rahatlıkla maksimum yarım saatlik bir sürede yapabileceğiniz hem de güzel konu tekrarı yapabileceğiniz sayfalar. Şimdi bir 5 dakika ara veriyoruz. Ne yapıyordunuz 5 dakika sonra? 5 dakika içinde.
Öğretmenim
Su.
Su içiyorsunuz. <laughs>